Amerikan Merkez Bankası'nın yeni açıklaması gerçekten beni yerimden zıplattı. Onların gözünde iki kişi arasında gerçekleşen ve hükümetin haberi olmadığı para alışverişleri bir suç kapsamında girdi. Bu beni aşırı delirtiyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunun üzerine konuşmak istiyorum bu videoda. Dubai'deyiz. Her zaman olduğu gibi Bitcoin üzerinde güzel bir gün geçiriyoruz. Bitcoin fiyat hareketi. Ee, bir güzel bir fiyat hareketimiz var. Ee, hükümet hareketlerinde yine güzel şeyler oluyor. Her hükümet yine saçma sapan kararlar alıyor. Biz de bunları eleştireceğiz tabii ki. Onun haricinde Grayscale'da güzel bir haber var. E T F'lerini, Ethereum E T F'ini de eklemeyi düşünüyorlarmış. Ethereum'un da fiyatlarında değişiklik hareketler görebiliriz bu haberlerden dolayı. Bunlar üzerinde konuşacağım. Onun haricinde ne konuşacağız? Ee, genel olarak Bitcoin'in haberleri üzerine konuşmak istiyorum başta. Daha sonrasında da Bitcoin'in teknik analiz anlamında grafiğini incelemek istiyorum. Her videoda zaten böyle yapıyoruz. Bu arada kanala abone olup video like atmadıysanız bu ikisini yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Onun haricinde de Bybit'e, Toolbit'e ve O K X'e benim linklerimden kayıt olabilirsiniz. Bu üç site de benim tavsiye ettiğim ve gerçekten beğendiğim siteler. Burada görebiliyorsunuz zaten D A V J on beş koduyla hepsine kayıt olabiliyorsunuz. Bunlara kayıt olduğunuz zaman O K X'te size gizemli kutu veriyorlar. on bin dolar değerinde bir şey çıkabiliyor içerisinden. Toolbit'te, e, çok güzel bir bonus var. Yaklaşık hatırlamıyorsam beş yüz dolarlık bir trade bakiyesi veriyorlar sizlere. Bu trade bakiyede kar ederseniz de o kar tamamen sizin oluyor. Bedavadan para kazanmış oluyorsunuz yani. Dolayısıyla, e, o sitelere kayıt olabilirsiniz eğer bugün Bitcoin veya Ethereum'da trade yapmak istiyorsanız. Onun haricinde isterseniz haberlere bakarak başlayalım. Coin, Bitcoin Magazine ilk başta bakmak istediğim site. Dediğim gibi Amerikan, e, hükümetinde görevli bir adam, görevli bir şahıs, isim vermek istemiyorum. Dediğine göre iki kişi arasında yapılan ve bu, e, yapılan para alışverişinden hükümetin haberi yoksa bu iki kişi de suçludur demek istiyor. Ee, bu makalenin özeti bu. Birazcık süslemişler, püslemişler. Oraları fazla okumamıza gerek yok. Bu ne kadar mantıklı bir şey. Bu parayı ben kendim kazandım, kendim çalıştım, kendi kazandım ve kendim harcamak istiyorum. Bunun için gidip benim kimseye hesap verme gibi bir şeyim yok. Ya da benim arkadaşım benden borç istedi, gittim arkadaşıma para verdim. Ben bunun için nasıl suçlu kabul edilebilirim? Bunlar sadece insanların kontrolünü ellerinde tutmak için yaptıkları şeylerden birisi. Zaten fiyat para birimleri bu yüzden bitecek. İnsanlar üzerinde çok fazla bir baskı kuruyorlar. İnsanlar kendi parasını kendi kazanıyor. Bana hiçbir zaman para kazanırken az sen az para kazanıyorsun, o yüzden buraya biz sana biraz daha para verelim demiyorlar. Ama ben pa- çok fazla para kazandığımda da nasıl harcadığıma karışıyorlar. Bu o kadar saçma bir şey gibi geliyor ki anlamıyorum bu hükümetleri. Genel olarak bütün hükümet böyle bu arada. Hükümetler böyle. Sadece Amerika üzerinde konuşmak istemiyorum bu konuda. Ama yani aklınıza gelebilecek her hükümet Şu an bu durumda yani birazcık şey, e, nasıl diyeyim, kendi güçlerine e, sağlam almak istiyorlar. Çünkü eğer fiat para birimleri biterse ve Bitcoin e, dünyanın ana para birimi olursa o zaman bu para basma yetkileri, para basma güçleri ellerinden alınmış olacak. Para basma güçlerini almış olmak da bu adamların ekonomiyi yönetme biçimini baya baya azaltacak. Yani aslında ekonomi kendi kendini yönetmeye başlayacak. Zaten bizim amacımız da bu. En azından benim kendi e, hayat zamanımda, hayat süremde görmek istediğim en büyük gelişme insanlık adına bu ama bunu henüz görmedik. Bu yani bu Amerikan hükümetinin yaptığı açıklamalarda açıkçası aslında çok fazla bir şey ifade etmiyor. Bunu Türk hükümetinden de görüyoruz. Ee, Avrupa'dan da görüyoruz. Bunları e, bu kadar, nasıl diyeyim, kafaya takarak, bu makalelere inanarak çok bir yere varamazsınız. O yüzden kendinizi e, bence sağlama almaya çalışın. Çünkü Bitcoin ana para birimi olduğu zaman muhtemelen e, keşke iki bin yirmi üç yılında, keşke iki bin yirmi iki yılında Bitcoin alsaymışım diyeceksiniz. O yüzden her zaman yanınızda en azından ya, yani cüzdanınızda biraz Bitcoin tutun diye düşünüyorum ben. Onun haricinde burada otuz üç nokta beş trilyon dolarlık bir e, borcu var Amerika'nın bildiğiniz üzere göre. Debt, debt spiral, yani e, borç e, ölüm e, şeyi havuzu muydu neydi bu? Hani denizde oluyor girdabı. Ha, borç ölüm havu- girdabı oluyor arkadaşlar. Çünkü bu borcu ödemek için yine para basıyorlar. Paranın değeri düşüyor ve daha çok borç alıyorlar. Bu daha çok borç aldıkları zaman yine paranın değeri düşüyor. Ha, onlar biraz daha para basıyor. Bunun aslında çok fazla bir şey yok. Kurtarılabilecek bir durumu yok. Çünkü enflasyon bu durumdayken özellikle bu adamların para basmaktan başka bir seçeneği yok. Para basmak demek ne demek? Senin benim cüzdanımdan para çalmaları demek. Çünkü onlar para bastığı zaman onlarda sınırsız para var. Ama bizim sınırlı paramızdan e, değerini düşürerek kendi paralarına bir değer ekliyorlar. Yani enflasyonun olmasını istiyorlar ki bizim paramız değerli, değersizleşsin. Bu az değer, bizim pa- değersizleşen paramızın değeri de kendi paralarına aktarılsın. Ana mantığı bu. Burada neredeyse iki trilyonluk bir e, harcama yapılmış. iki trilyonluk bir borç alınmış sadece bir yıl içerisinde. Bu yani kırmızı e, butonun artık patlamak üzere olduğunu gösteriyor bizlere. Amerika'nın geleceği açıkçası bu borç, ölüm e, girdabı konusunda bayağı bir sıkıntılı. Bunu izlemeye devam edeceğiz. Günlük olarak sizlere bu Amerika'nın borç durumundan haber vermeye çalışacağım. Onun haricinde Grayscale e, kendileri Ethereum'da da bir E T F'e e, Grayscale'ın normal bir E T F'i vardı hatırlarsanız. Hani bu E T F'ler iki şekil oluyor demiştim sizlere. Bunun hakkında konuşmuştuk zaten. O yüzden burada tekrar anlatmak istemiyorum ama kendi E T F'lerini e, spot E T F'e çevirmeye çalışıyorlar. Normalde bu e, adamların spot E T F'i yoktu da kaldıraçlı E T F'i vardı diyeyim. Kendi kaldıraçlı E T F, E T F'lerini spot E T F'e dönüştürmeleri de Ethereum için olumlu bir şey, çünkü spot E T F'leri e, olduğu zaman et, ellerinde Ethereum bulundurmak zorundalar. Yani satın almak zorundalar Ethereum'u. <coughs> Normal <coughs> bir önceki E T F türünde de bu adamlar sadece işlem açıyordu başkalarının parasıyla ve o zaman Ethereum'larını satın et, satın almaya gerek yoktu. Bunlar short işlem de olabiliyordu ve piyasayı bayağı dalgalandırıyordu. Ee, spot işlem olduğu zaman da sadece yukarı yönlü giderlerse kar edecekleri için yani daha yukarı bir seviyede satmaları zorunlu gibi gözüküyor en azından Ethereum adına. Dolayısıyla Grayscale'ın hem Bitcoin'de hem e, Ethereum'da yaptıkları bence takdire şayan. En azından yani bu adamlar da bu arada şey değil, melek değil, E T F yapıyorlar. Aa, Bitcoin bir milyon dolar olacak. Teşekkür ederim BlackRock, teşekkür ederim Grayscale demek istemiyorum. Çünkü bu adamlar da sadece kendileri para kazanmak istiyorlar ve kendileri para kazanmak istiyorsa pek çok insan zarar edecek. Pek çok insanın da e, fiyatı aşağı giderek Bitcoin'i satmaya, satmaya zorlayacaklar. Bunu ben de biliyorum. O yüzden satmamayı düşünüyorum. <laughs> Şimdiden söylemiş olayım yani Bitcoin'de büyük düşüşler de görebiliriz. Bu konu hakkında bu arada detaylı video çekmemi istiyorsanız bu E T F'lerden sonra ne olacak konusunda e, öyle bir yorumlarda belirtirseniz de onu da çekebilirim sizler için. Onun haricinde dediğim gibi bu kaldıraçlı işlem yapmanıza izin vermiyorsa ülkeniz, e, Palau'dan dijital oturum izni satın alarak bu işlemi yapabilirsiniz. Tamamen legal bir biçimde Bybit'e ve O K X'e ve Toobit'e de bu Palau kimlik kartlarınızla kayıt olabilirsiniz. Eğer satın almayı düşünüyorsanız Palau kimlik kartını, Palau bir ada bu arada, e, bir ada ülkesi, kendi vatandaşlıklarını iki yüz elli dolar <laughs> değerinde kiralıyorlar yıllık olarak. E, eğer işleminiz varsa, böyle bir şeye ihtiyacınız da varsa orayı düşünebilirsiniz. E, bu arada bu bir reklam değil. Sadece internette böyle bir alternatif gördüğüm için sizler için paylaşıyorum. Ama onunla Palau ile alakalı hiç bağlantım yok. Onu söylemiş olayım. İsterseniz şimdi şurada bir Ethereum grafiğine bakalım. Ethereum grafiğinde R S I'mizin zaten çok yükseldiğini söylemiştim sizlere. Ee, R S I düşmeye başladı. Bitcoin fiyatı da düşmeye başladı dolayısıyla. Ee, yani bunun aslında geleceği belliydi. Burada ben açıkçası yani fiyat hareketi var evet, bin altı yüz, e, bin yedi yüz yirmiden bin altı yüz kırka kadar düştük falan da. Ee, yani buradan birazcık daha aşağı düşebileceğimizi düşünüyorum ben açıkçası ama çok büyük bir de fiyat hareketi beklemiyorum. O yüzden burada yapacağınız trade'de çok güzel bir risk ödül oranı yakalamazsanız acele etmenize gerek yok. Bence Bit-, Bitcoin ve Ethereum'da trade fırsatları önümüzdeki hafta içerisinde gelecek. Önümüzdeki haftaya, e, kurşunlarınızı bırakmanız sizin için çok daha sağ-, sağlıklı olur diye düşünüyorum. Çünkü pek çok indikatör şu an, e, bir gelişim aşamasında. Bu gelişimleri tamamladıkları zaman aslında zaten bize bir yön gösterebilecekler. Yön gösterdiği zaman da muhtemelen zaten bir haber çıkacak, bir şey olacak. Ondan sonra Bitcoin'de fiyat hareketini büyük anlamda göreceğiz. O yüzden ben muhtemelen şey yaparsanız sizin için daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani birazcık daha beklerseniz daha sağlıklı trade'ler, daha güzel karlar elde edebiliriz. Onun haricinde burada dört saatlik grafikte dediğim gibi Bitcoin'de şeyden kırılımı yaşadık, bu dirençteki kırılımı. Bu biraz eski bir video bu arada ama şu an yine aynı seviyelere geri düştük. Yani yirmi sekiz buçuğu zorlamıştık zaten. Bu geçen hafta ben bu videoyu çekmezken. Ama tekrar aynı seviyelere düşeceğimizi zaten biliyorduk. Çünkü Bitcoin şu an, e, yükselmek için aslında çok hazır değil gibi gözüküyor bence. Çok fazla güzel bir ortamı da yok. Bitcoin'in halvinginin öncesinde bu arada zaten sizlere benim hedefimin otuz beş bin ile yirmi bin dolar arasında gitgelli bir sene yaşayacağımızı düşündüğümü söylemiştim. Ama tabii ki güzel işlem, yani otuz beş ile yirmi bin dolar arası gayet, e, büyük bir boşluk. Buralarda güzel trade'ler yapılabileceğini düşünüyorum. Bu arada Bitcoin dominansını da göstereyim sizlere. Bitcoin dominansında şu an ellinin üzerindeyiz hala bildiğiniz gibi. Ama muhtemelen Bitcoin dominansında daha yukarı seviyeleri görme ihtimalimiz yüksek. elli birleri öne, özellikle bu Ekim ayı içerisinde görebiliriz. Ve, e, güzel işler, yani bizim için kötü ama, e, dominans için güzel giderse de elli iki nokta on altıdaki bir önceki direncimizi deneme fırsatımız var gibi gözüküyor. Eğer burada red yeseydik bu arada Bitcoin'in, e, bu dominansının kırk yedilere kırk sekizlere düşeceğinden baya baya emindim. Ama öyle olmayacak gibi gözüküyor. En azından bu trendi kırdığımızı doğruladık şu an. yüzde sıfır beş üzerindeyiz çünkü trend çizgimizin. Dolayısıyla altcoin'lerde hala güzel bir alım vakti diyebilirim. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi kanala abone olup videoya like atarsanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.